Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Yüksek Ölüm Sezon 4'ün ne olduğunu kısa bir tanıtımla açıklamaya çalışacağız. Aynı şekilde sezon 4 ile birlikte gelen Yüksek Ölüm Sertifikası hakkında ne işe yaradığını, neler kazanılabildiğini anlatan bir video çekmeye çalışacağız. Şimdi hemen hızlıca sezon 4'ten biraz bahsetmek istiyorum. Şu ana kadar Avrupa serverında 4. sezon olarak geldi. Diğer serverlarda 5. sezonu bittiğini biliyoruz. Bize ancak henüz daha yeni sezon 4 gelebildi. Sezon 4'te arkadaşlar 160 katımız var bu sefer. Sezon 3'te bu kat sayısı 140'tı. Sezon 4'te bu kat sayısı 160'a çıkmış durumda. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Yüksek Ölüm LifeAfter için ne ifade ediyor? Ne işe yarıyor oyuncular için? Ne gibi ödülleri var? Ne gibi ünvanlar kazanabiliyorsunuz gibi bunlardan bahsetmek istiyorum hızlıca. Şimdi Yüksek Ölüm turnuvası diyeceğim. Çünkü bu bir turnuva aslında. Oyuncuların katılabildiği bir turnuva. Bir prestij turnuvası aslında. Çıkabileceğiniz kat sayısına göre elde edebileceğiniz ödüller var, ünvanlar var ve kıyafetimizin bir parçası olan parlak çubuklar var. Aynı şekilde ismimizin yanında bir rozet kazanmış oluyoruz. Bu rozetlerin de kendine özgü tasarımları var. Yine parlak çubukların da kendine özgü tasarımları ve renkleri var. Şimdi hemen şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 5. kattan başlamak üzere bir takım ünvanlara sahip oluyorsunuz. Mesela 5. katı bitirdiğinizde kıdemli üye oluyorsunuz. 15. katı geçtiğinizde kurtarma ekibi ünvanı alıyorsunuz. 30. katı bitirdiğinizde stajyer şövalye oluyorsunuz ve bu şekilde devam ederek gümüş şövalye, altın şövalye, elmas ve kraliyet şövalyesi olarak devam ediyor. Gördüğünüz gibi her ünvanın kendine özgü bir emojisi var. Parlak çubuğu var, rozeti var, konuşma balonu var ve haftalık sıralama ödülleri var. Yani o hafta hangi ünvanla bitirmişseniz, mesela Kraliyet Şövalyesi'nde 6666 altın çubuk ve 240 Ar-Ge verisi kazanabiliyorsunuz. En değerlisi görüldüğü üzere Kraliyet Şövalyesi.
Bu ünvanları hangi kat aralıklarında alacağınız ilerleyen günlerde değişecektir. Şu an burada mesela 100. katı geçtiğinizde Kraliyet Şövalyesi ünvanını alıyorsunuz. Fakat kaç tane oyuncunun hangi katı ne kadar sürede bitirdiği ve kaç kişinin bunu bitirdiği bu ünvanların kazanılabileceği kat aralığını değiştirebiliyor. Henüz daha bu Kraliyet Şövalyesi'ne gelen olmadığı için henüz daha ilk haftanın içerisindeyiz Yüksek Ölüm sezon 4'te. O yüzden 100. kat olarak varsayılan olarak belirlenmiş. Ama bu ilerleyen haftalarda belki 120 olacak, belki 130 olacak. Onu ilerleyen zamanlarda birlikte göreceğiz zaten. Şimdi mesela burada bir sıralama bölümümüz var. Henüz daha bu sıralamalar belirlenmedi. Çünkü henüz Gümüş Şövalye'ye gelen yok. Çünkü zaten bakınız Gümüş Şövalye'nin katı şu an 70 olarak gözüküyor. Daha biz henüz ancak nereye gelebildik? 41. kata kadar gelebildik. Şimdi sezon 3 ile birlikte başlayan bir gelenek oluştu. Bir önceki sezonda 100. kata kadar çıktınız. Daha fazla çıkamadınız. Ona oranla belli bir miktar katı sıçrayarak ilerleyebiliyorsunuz. Yani 5 kat 5 kat sıçrayarak ilerleyebiliyorsunuz. Bu şekilde o 5 kattaki kazanabileceğiniz tüm ödülleri toplu olarak alma şansınız var. Mesela ben bu sezon 59. kata kadar hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor olacağım. Sonrasında normal tek tek devam edeceğim. Yüksek ölümün mantığı şu arkadaşlar. Her katın bir radyasyon değeri var. Yani her katta bir 50 radyasyon değerine sahipsiniz. Her ilerlediğinizde bu radyasyon seviyesi 50-50 artıyor arkadaşlar. Toplamda 500 radyasyon seviyesine ulaştığınızda artık o gün daha fazla kata giremiyorsunuz. Bir sonraki günü beklemeniz gerekiyor. Yüksek ölümde her pazar bir sıfırlanma söz konusu. Bu ne demek? Örnek veriyorum. Bir hafta boyunca işte diyelim ki 50. kata geldiniz. 50. katı pazar günü sizi 14 kat geriye atıyor arkadaşlar. O gerilemiş olduğunuz kattan itibaren tekrar devam ediyorsunuz. Ve bu süreçte daha önce almış olduğunuz kat ödüllerini tekrar alabiliyorsunuz. Dolayısıyla işte dolardır, yetenek puanıdır, Ar-Ge verisidir, altın çubuktur gibi ödülleri tekrar kazanma şansına sahipsiniz. Şimdi sezon ödüllerine bakalım bir de. Şöyle, evet. Sezon bittiğinde arkadaşlar yine elde etmiş olduğunuz ünvanla ilintili olarak burada gördüğünüz hediyeleri kazanıyorsunuz arkadaşlar. Mesela işte Kraliyet Şövalyesi'nin kutusundan çıkan hediyeler bu şekilde.
Yine size bitirmiş olduğunuz ünvanla ilgili olarak bir çanta hediyesi var. İşte Kraliyet Şövalyesi'ninki Venüs parlamaymış. Aynı şekilde klasik Yüksek Ölüm mobilyaları var. Bunları da gelmiş olduğunuz ünvana göre elde edebiliyorsunuz. Yani burada amaç gümüş ve üzerine çıkabilmek aslında. Çünkü onun altındaki ünvanlarda çok fazla bir şey kazanamıyorsunuz. Yüksek Ölüm katlarına girerken söylenmesi gereken bir diğer noktada silah ve drone dayanıklılığınız gitmiyor arkadaşlar. Sadece zırh, kalkan ve varsa kaskınızın dayanıklılığı gidiyor. Onun dışında silah ve drone dayanıklılığında herhangi bir kayıp yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Okul mağazasına gelelim. Okul mağazası dediğimiz olay da arkadaşlar bazı katlarda bir takım senaryo görevleri var. Bunları eğer yaparsanız bir yardım rozeti kazanıyorsunuz. Her katın kendine özgü puanları var. Bu rozetlerle birlikte bu okul mağazasına gelip burada görmüş olduğunuz ürünleri elde edebilirsiniz. Hediye olarak alabilirsiniz. Ve yine senaryo görevleriyle ilgili olaraktan bir takım mesela 110. katta bir uçak kaçırma olayı isminde bir senaryo görevi var. Bunu da tamamlarsanız burada gördüğünüz hediyeleri, savaş, zanaat puanı, Ar-Ge verisi gibi kazanabilirsiniz. Mesela her katta farklıdır. İşte 35. katta bir başka bir senaryo görevi var. Onun da ödülleri bu şekilde. Evet. Yüksek Ölüm sezon 4 özetle bu şekilde arkadaşlar. Yani Life After'da oynayan oyuncular için bir prestij mücadelesi diyebileceğimiz bir etkinlik. Şimdi Yüksek Ölüm sezon 4 ile birlikte gelen bir diğer fark da şu arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bir okul sertifikası geldi arkadaşlar. Bu okul sertifikası daha önceki sezonlarda yoktu. Bu sezon hayatımıza girdi. İki tip sertifika var arkadaşlar. Bir tanesi ücretsiz olan. Ücretsiz olan sertifikada kazanabileceğiniz bir takım ödüller var. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz aslında. Hem ücretli hem ücretsiz versiyonu olduğu için. Mesela bir umut fonumuz vardı oyuna ilk başladığımızda. Umut fonumuz neredeydi? Şurada. Evet. Bakın bu umut fonunda sağ tarafta umut fonuyla alırsanız elde edebileceğiniz hediyeler vardı. Sol tarafta da ücretsiz olanlar vardı. Siz ücretsiz olanları zaten belli seviyelere geldiğinizde alabiliyordunuz. Umut fonu alırsanız da bu sağ taraftaki iki sütunda bulunan hediyeleri de elde edebiliyordunuz. Aynı mantık Yüksek Ölüm sertifikasında da var arkadaşlar. Şu üst taraftaki hediyeleri sertifika seviyenizin gelişmesine bağlı olarak elde edebiliyorsunuz. Şayet yükseltme alırsanız da mesela nereden yapalım onu? Şuradan göstereyim size. Fiyatını da söylemiş olalım.
Mesela bu iOS sürümünde 140 lira arkadaşlar bunun fiyatı. Dilerseniz 140 lira ödeyerekten sertifikanızı yükseltebilir. Üstteki ödüllere ek olarak alttaki ödülleri de elde edebilirsiniz. Şimdi bu sertifikanın bize getirdiği kazanç nedir arkadaşlar? Hemen ondan bahsedeyim. Şimdi şu alttaki bölüm normal ücretsiz olan sertifikanın ödüllerini, değerli ödüllerini içeren bölüm arkadaşlar. Sertifikanızı belli bir seviyeye ulaştırdınız. Yani son seviyeye, o da nedir? Level 60'a ulaştırdığınızda Kolej Küratörü 4 isminde bir ünvan kazanacaksınız arkadaşlar. Bu en değerli hediyesi bu gibi görünüyor. Şayet paralı ücret ödeyerek aldığınız sertifikada da farklı olaraktan bir çanta hediyesi var. Miyav turuncu çantası ve bir emoji var. Bacak kucaklama emojisi arkadaşlar. Bunu da ücretli sertifikanın level'ında, üst level'ında elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sertifikanın içinde başka neler var işimize yarayabilecek? Bildiğiniz gibi alan operasyonlarından bitirdiğimizde çıkan kutulardan silah aksesuarları elde ediyorduk. Şimdi burada da yüksek ölüm sertifikasında da şayet çıkarabilirseniz işinize yarayabilecek ve serverda çıkması zor olan hafif namlu ve topuz var soğuk silah için, yani yardımcı silahınız için topuz var. Dilerseniz bunları çıkarabiliyorsunuz. Bakın mesela sertifika seviyesi level 5'e ulaştığında biz bunu almışız, bu kutuyu almışız. Bize içinden bu ödülleri verebiliyormuş. Ne aldığımı hatırlamıyorum tabi ama namlu çıkmadığından eminim. Aynı şekilde level 1'de de böyle bir şey varmış. Yani siz ücretli sertifikayı alırsanız level 1'de 2 tane kutu alacaksınız. Dolayısıyla şansınız çoğalacak değerli bir eklenti çıkarma adına. Peki bu sertifikanın seviyesi nasıl yükseltiliyor arkadaşlar? Hemen şu görüntüle kısmına geldiğimizde günlük ve haftalık olarak iki tip görev olduğunu görüyoruz. Mesela günlük görevler gördüğünüz gibi basit görevler ve bu günlük 3 tane görev yaptığınızda toplamda 90 puan kazanabiliyor olacaksınız. Haftalık görevlere baktığımızda ise mesela bakın şu 5 defa kahraman olayını tamamla. Mesela bu nedir kahraman olayı? Sezon 4'ü anlatırken bir takım senaryo görevleri olduğundan bahsetmiştim. Onunla ilintili olaraktan eğer haftalık olarak toplamda 10 tane görev tamamladığınızda 200 puan kazanacaksınız. Bakın tamamlanma sayısı 1/2 demiş. İlk bölümünü biz tamamlamışız. Tekrar sıfırlanmış. O da şu an 2 görev yapmışız. 3 görev daha yaparsak artı 100 puan da sertifikamıza ekliyor olacağız. Aynı şekilde bakın diğer görevlerde işte kolejde 20 tane hastalıklı yok et tamamlanmış. Bunların da kendine özgü puanları var arkadaşlar. Bunları da tamamlarsanız sertifika seviyenizi yükseltebiliyorsunuz.
Onun dışında arkadaşlar sertifika seviyenizi yükseltmek için neler yapabilirsiniz? Direkt satın alabilirsiniz arkadaşlar puanı. FED kredisi karşılığında direkt satın alma şansınız var. Aynı şekilde şurada bir günlük giriş ödüllerimiz var. Bakın sol altta görebildiğiniz. Buradan da günlük geldiğinizde tıkladığınızda size artı 10 puan sertifikanızı eklemeniz için veriyor. Fakat şöyle söyleyeyim size. Günlük ve haftalık görevlerden kazanabileceğiniz puan sınırlı arkadaşlar. Belli bir seviyenin üstünde puan kazanamıyorsunuz. Satın alarak elde ettiğiniz puanlar ve şu günlük girişkiden kazandığınız artı 10 puan bu sınırlamaya etki etmiyor. Yani bunun dışında kalıyor. Dolayısıyla sizin tecrübe satın alarak puanınızı ilerletiyor olmanız buradaki görevleri yaparak daha fazla puan alamayacağınız anlamına gelmiyor. Bunu da burada belirtmekte fayda var arkadaşlar. Evet, Yüksek Ölüm sezon 4'ten bahsettik arkadaşlar. Ne gibi ödüller kazanıldığını, nasıl sıralamaların olduğundan bahsettik. Aynı şekilde sertifikadan da bahsettik. Umarım bu video işinize yarayacaktır. İçeriği beğendiyseniz arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize Yüksek Ölüm'de üst katlara ilerleme temennisiyle videomuza son veriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.